Rough life, no crime, youth them have the hard time, no guides, no sign, walking on a thin line.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun süre sonra video çekeceğim. Cidden sizi özlemişim. Bayağı uzun oldu. Neden video çekmedim falan derseniz e, çok uzun konular. Yani telefonsal olarak çekemedim. Onun haricinde kanal çok az izleniyordu. Yani üniversiteye şu, gitmeye hazırlanıyorum şu an. Zor bir dönemdi. Çekemedik. Moda gelecek olursak araba modu çekiyorum. Bayağı güzel bir mod aslında. Bir sürü araba var. Motordur, arabadır, ambulanstır, polis arabasıdır. Ki polis arabasında güzel bir detay var. Polis arabasında siren bile var. Onun haricinde bu video yani yeni şey oldu. Çok az bir izlenebilir, hatta izlenmeyebilir. İzleyen herkese teşekkür ederim. Yani beş like gelse bile yeter. Canınız sağ olsun. Taksiyle başladık. Güzel bir görüntüsü var. Kötü değil. Arkadaş belli eliyle yapmış. Eliyle yapmış. Kendisi tasa- tasarlamış. Başka bir yerden almamış. Güzel. Bagajı açtığımda bagaj pek yok gibiydi. Hatta direkt bence bagaj yok. Yani buralarla ilgilenmeye gerek yok yani. Direkt binip sürmek yeterli. Hız olarak normal bir taksinin hızıyla eşdeğer aslında. Yani taksiden ne kadar hızlı ekleyebiliriz ki en fazla? Güzel. Tasarım olarak, hız olarak güzel. Güzel bir taksi. <clears throat> Okul otobüsüne geldik. Ee, pek okul otobüsüne benzememiş ama yine de arkadaşın ellerine sağlık. Yine güzel bir şey yapmış. Kendi eliyle yapmış. Güzel bir şey. Bunun hitbox'ı bayağı küçük olduğu için binmekte bayağı zorlandım. Yani okul otobüsünü çok beğenmedim. Pek anlaşmadık otobüsle. En sevdiğiniz arabayı yorumların altına yazabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Ve tabii ki de açıklamada her zaman yaptığım gibi oyunun, e, oyunun diyorum pardon. Modun linklerini veriyorum. Sürüme gelecek olursak büyük ihtimal video başında yazmışımdır. bir on yedi otuz benim sürümüm. bir on altıda falan çalışır mı bilmiyorum. Her sürümde çalışmayacağını biliyorum. Ama bir on yedide kesin çalışır yani. bir on altıda falan çalışır mı bilmiyorum ama on yedide çalışır. Onun haricinde motora geldik. Hızı bayağı iyi, çok hızlı. Renk renk yapmış zaten adam yani. Uğraşmış bunda. Çok iyi olmuş. Motoru beğendim, bayağı beğendim. Bildiğin drift falan atıyor yani, çok iyi. Polis arabasına geldik. Şimdi sirenleri göstereceğim zaten. Görünüş olarak da mükemmel bu arada. Sirene bastığımızda da gördüğünüz üzere arabanın içinde birkaç tane ışık yanıp sönüyor. Çok iyi olmuş bu siren, bu siren olayını bayağı beğendim yani. Adam bunu yapmış yani, güzel yapmış. Helal olsun.
Ee, daha motoru olması gerek. Bu da renk renk. Renkleri de gayet güzel açıkçası. Mavi, yeşil, sarı. Adam tasarlamış yine güzel bir şekilde. Bunun hızını yükseltebiliyorsunuz. Bu olayı biraz anlamadım ama aşırı iyi. Yani yükselttiğiniz mi bildiğiniz Tesla'ya falan dönüşüyor. Flash gibi oluyorsunuz yani. Bagajı var bir de. Arabaya binerken bile bagajı açabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Garip bir yazı çıkıyor ilk başta, ona basıyorsunuz. Sonra yükselt var. Yükselte bastınız mı araba uçuyor. Formula bir arabası var. Bu da renk renk pembe yapmış. Pembe Formula bir arabası olur mu? Delirtmiyor aslında ama hız olarak tatmin etti yine beni. En hızlısı bu zaten. Başka da hızlısı zaten olamaz. Hız olarak bayağı iyi. Görünüş olarak da güzel. Yine tasarlamış adam. Yapmış bir şeyler. Onun haricinde yumurtalar vardı. Bir tane yumurtamız var gerçi. Bu e, yumurta ile e, büyük ihtimal köylü yerine geçiyor bu adam. Tam bilmiyorum. Takaslar, takası tıkladığınızda e, araba satın alabiliyorsunuz ama tabii ki de yani günümüzdeki fiyatla aynı değerde desek geridir. Yani e, mesela dokuz tane zümrüt bulana bir tane Formula bir arabası ki biliyorsunuz zümrüt bulmak aşırı zorken bir de üstüne bloğunu yapmak bilemiyorum yani. Çok pahalı ama güzel bir şey yine de adam yapmış. Satıcı yapmış bir tane. Ee, bir on yedi otuzda bozuk olan iki tane paket var. Bir tanesi arabaydı. Aşırı hızlıydı. Ne arabası olduğunu merak ediyorum açıkçası. Bir tanesi de garip bir şeydi aslında. Vurduğumda ölüyordu. Bakın öldü zaten şu an. İçinden bir şey falan çıkmıyor. Bu yumurtayı anlayamadım aslında.